Unreal Engine otomotiv sektörünü baştan sona yeniden tanımlıyor. Tasarım süreçlerinden üretime, pazarlamadan müşteri deneyimine kadar her aşamada gerçek zamanlı üç D teknolojisiyle fark yaratıyor. Bir aracı sıfırdan tasarlamak. Unreal Engine, tasarımcıların yaratıcılıklarını sınırsız bir şekilde ifade etmelerine olanak tanıyor. Geleneksel çizimler yerini detaylı ve yüksek kaliteli üç D modellerin anında oluşturulmasına bırakıyor. Bu sayede araçların iç ve dış mekan tasarımları hiçbir detay atlanmadan şekilleniyor. Prototip geliştirme aşaması. Eskiden aylar alan bu süreç Unreal Engine ile sadece günler içinde tamamlanabiliyor. Üretim sürecinde ise sanal montaj hatları mühendislerin olası hataları önceden tespit etmelerine ve maliyetleri düşürmelerine yardımcı oluyor. Müşteri deneyimi ise artık daha interaktif. Gerçek zamanlı render teknolojisi araçları en ince detayına kadar tanıtma fırsatı sunuyor. Sanal test sürüşlerinden kişiselleştirilmiş araç konfigürasyonlarına kadar her şey müşterinin parmaklarının ucunda. Showroomlarda kullanılan Unreal Engine destekli çözümler müşterilere araçlarını istedikleri şekilde deneyimleme imkanı sağlıyor. Geleceğe baktığımızda bu teknolojinin otomotiv sektöründe daha da geniş bir yelpazede kullanılacağını öngörüyoruz.